Trump, Amerika'da böyle şeyler olacağı hiç aklıma gelmezdi. Yunan bakan, planladığımız şey Türkiye'ye daha fazla baskı uygulamaktır. Azerbaycan, Azerbaycan'ı hedefe koyanlar Kızıl Elma'yı tatmaya hazırlansın. Türkler yine şaşırtacak. Ege ve Doğu Akdeniz'e çıkış için Abdülhamit Han'a elektronik harp sistemi kurdu. Moskova'daki Suriye konulu toplantıdan istişarelere devam mesajı çıktı. Rusya NATO merkezini vurdu. Almanya ise Kuzey Akım'ı onarmayı planlıyor. İsrail iş dünyası, ülke iflasa sürükleniyor. Cumhurbaşkanı Herzog'un siyasi diyaloğu sonuçsuz kaldı. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Eski A B D Başkanı Donald Trump, ticari kayıtlarda tahrifat da dahil olmak üzere otuz dört ayrı suçtan itham edildiği Manhattan Mahkemesi'ndeki duruşmasının ardından dava süresince serbest bırakıldı. A B D medyası ise mahkemenin bir sonraki duruşmayı dört Aralık'ta yapmaya karar verdiğini bildirdi. Duruşmanın ardından Florida'ya giden Trump, ilk basın açıklamasını yapmak üzere destekçilerini Florida'daki evinde toplarken hakkındaki iddianameye şüphelerini dile getirdi. Trump, Amerika'da böyle bir şeyin olabileceği aklımın ucundan bile geçmezdi. Bunun olabileceği hiç aklıma gelmezdi, dedi. Trump, işlediğim tek suç milletimizi onu yok etmeye çalışanlara karşı korkusuzca savunmak, dedi. A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy, eski A B D Başkanı Donald Trump'a suçlama yöneltilmesiyle ilgili Manhattan Bölge Savcısı Alvin Bragg'ten hesap soracaklarını bildirdi. Twitter'dan yaptığı paylaşımda Bragg'in Trump'a karşı siyasi güdümlü suçlamalar yöneltmek için federal fonları kullanıp federal yasaya başvurarak demokratik sürece müdahale etmeye çalıştığını kaydeden McCarthy, savcının kongredeki milletvekillerinin bu saçmalığı soruşturma yetkisine sahip olmadığını savunduğunu öne sürdü. McCarthy, öyle değil, Bragg'in federal adalet sürecini silahlandırmasının hesabı kongre tarafından sorulacak ifadesini kullandı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Yardımcısı Miltiadis Varvitsiotis, Yunan televizyonuna yaptığı açıklamada, planladığımız şey Türkiye'ye daha fazla baskı uygulamaktır ifadesini kullandı. Miltiadis Varvitsiotis, Salı sabahı yaptığı açıklamada, altı Şubat'taki ölümcül depremden sonra ortaya çıkan ihtiyaçlar nedeniyle ve Türk kamuoyunun da bakışının değişmesiyle Türkiye ile gerilimi düşürmek için bir fırsat penceresi olduğunu söyledi. Bakan yardımcısı özellikle Alfa televizyonuna verdiği bir röportajda Yunanistan-Türkiye ilişkilerinin normalleşmesinin nedenlerine değindi ve buna iki faktörün katkıda bulunduğunu ileri sürdü. Birincisi, Mitsotakis hükümeti tarafından inşa edilen diplomatik ve askeri blok, yani uluslararası ittifaklar. İkincisi, Türkiye'de meydana gelen ve siyasi ve insani sonuçlarının yanı sıra derin ekonomik sonuçları da olan deprem. Bakan yardımcısı Varvitsiotis, şu anda kabadayılığın, aşırı silahlanma ve uluslararası sorunların Türk kamuoyunu ilgilendirdiği bir dönem değil. Evlerini yeniden bulmanın, yollarını yaptırmanın, çocuklarının gidebileceği bir okula sahip olmanın derdindeler.
Böylece milliyetçi seslerin azalması için bu fırsat penceresi oluşturdu, dedi. Sonuç olarak Miltiadis Varvichiotis, yapmayı planladığımız şey Türkiye'nin son dönemde masaya koyduğu adaların askerden arındırılması ve egemenliğimizin sorgulanması taleplerinden vazgeçmesi için Türkiye'ye daha fazla baskı uygulamaktır. Ulusal egemenliğimizi ve karasularımızı müzakere etmeyeceğiz. Apaçık ortadadır, dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Baykar Şirketi Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar'ı kabul etti. Bu haber Azerbaycan'ın hemen hemen tüm haber ajansları tarafından yıldırım modunda yayınlandı. Basın servisinin dağıttığı fotoğraflarda İlham Aliyev ve Selçuk Bayraktar'ın Bayraktar Kızıl Elma logolu ceketler giymeleri ve ellerinde Kızıl Elma insansız hava aracının bir modelini tutmalarının bir mesaj olduğunu kaydeden Azerbaycan basını, Azerbaycan'ın Kızıl Elma'yı satın alacak olan ilk ülke olabileceğini kaydederek Kızıl Elma'nın Azerbaycan'da üretilebilme ihtimalinin de yüksek olduğunu bildirdi. Minval A Z'nin haberinde şu ifadeler yer aldı. Şimdi Kızıl Elma'nın Ukrayna motorları ilişkileri otomatik olarak çok taraflı bir ortaklığa dönüştürüyor. Ve tekrar hatırlatalım, NATO modelleriyle uyumlu silahlardan bahsediyoruz. Bakü, Ankara ve Kiev arasındaki askeri işbirliği uluslararası bürokrasinin uygun kararlar almasını beklemeden gerçekleşiyor. Bayraktar Kızıl Elma, Türkiye'nin teknoloji katılımının boyutlarını bir kez daha ortaya koydu. Dünya, Bayraktar Akıncı insansız hava aracının teknik özelliklerini tartışmaya devam ederken, Türkiye sadece bir İHA'yı değil, süpersonik hızla bir savaş jetini yeni füzeleriyle tanıttı. Ayrıca Kızıl Elma'nın bir güverte modifikasyonu var. Yani bir uçak gemisine iniş kalkış yapabiliyor. Hazar Denizi'nde bir uçak gemisi olmasa da dokuz yüz kilometreden fazla menziliyle kıyı askeri üslerinden tüm su alanlarını kapsamasına imkan tanıyor. Aynı zamanda denizde çalışmayı mümkün kılan deniz üzerinde çok alçaktan uçma gibi birçok teknik özelliğe de sahip. Ve bu sadece bir teknoloji mucizesi değil, aynı zamanda etkileyici özelliklere sahip bir insansız savaş makinesidir. İlk Bayraktar T B iki İHA'larını hatırlayın. Sadece zırhlı araçları değil, aynı zamanda Pantsir seviyesindeki uçaksavar sistemlerini de havaya uçurdukları Suriye ve Libya'da boy gösterdi. O dönemde Rus ve ardından Ermeni askeri uzmanlar Bayraktarlar hakkında hava savunması için kolay bir hedef olduklarını iddia ettiler ve ardından İHA'lardan korkmaya gerek yok dediler. Böylece iki bin yirmi sonbaharında Bayraktarlar Karabağ'daki Ermeni işgalcilerin ana kabusu haline geldi. Bir yıl sonra ise Şubat iki bin yirmi ikide dünya Bayraktar T B ikinin etkinliğini, güvenilirliğini ve cerrahi operasyonlarını Ukrayna Savaşı'nda yeniden gördü. Ve şimdi Türkiye Kızıl Elma'yı hava filosuna katacak ve alacak ilk ülkelerden birinin Azerbaycan olacağına şüphe yok. Bakü edindiği tecrübeleri ve yeni zorlukları göz önünde bulundurarak ordusunu güçlendirmeye ve yeniden silahlandırmaya devam ediyor. Dolayısıyla şimdi Azerbaycan şehirlerine doğru hedef okları çizenler Bayraktar T B ikiden sonra Azerbaycan ve Türkiye'nin Kızıl Elmasını tartmaya hazır olup olmadıklarını iyice düşünmelidir. Hem de tüm sonuçlarıyla birlikte ifadelerine yer verildi.
Aselsan, milli mühendislik gücüyle G N S S sinyalinin karışmasını engelleyecek, içerisinde birçok yüksek teknolojiyi barındıran Caretta'yı dünyanın en donanımlı beş sondaj gemisinden biri olan Abdülhamit Han sondaj gemisine entegre etti. Haber Yunanistan basınında geniş yer bulurken Ankara asla vazgeçmiyor ve yine şaşırtacaklar ifadeleri kullanıldı. Pentapostagma T V'de yer alan haberde şu ifadelere yer verildi. Türk'ün ülkemize karşı emellerine uyan çok hikmetli bir Yunan atasözü der ki, kurt yaşlanıp saçlarını ağarsa bile ne fikrini değiştirir ne de kafasını. Türkler ülkemize karşı son zamanlarda A B D'nin gözleri önünde ani bir sevgi tiyatrosu oynuyor. Türkiye özellikle Netanyahu'nun Doğu Akdeniz'i yeniden canlandırması ve Mısır'ın planlarından sonra hidrokarbonlar için Ege ve Doğu Akdeniz'de yeni maceralara hazırlanıyor. Aselsan, G N S S sinyalinin karışmasını önleyen, yüksek teknolojili koruma içeren yeni Caretta sistemini Abdülhamit Han'a entegre etti. Bu sistem, Abdülhamit Han'ın yüzer sondaj kulesine ve navigasyon sistemi alıcısına sondaj faaliyetleri sırasında karıştırmayı önlemek amacıyla yerleştirildi. Bu çalışmayla Abdülhamit Han sondaj gemisi, Caretta karıştırmaya dayanıklı G N S S sistemini kullanarak elektronik karıştırma ortamında konum bilgisini kaybetmeden görev yapacak ve Doğu Akdeniz'de gerçekleştirdiği hidrokarbon arama çalışmalarını daha güvenli şekilde icra edecek. Sistemin çok bantlı korumayı aynı anda sağlayarak kara, hava, deniz araçlarının, insansız sistemlerin ve füzelerin yoğun elektronik karıştırma ortamında konum bilgilerini kaybetmeden çalışabilmelerine imkan tanıyor. Bir başka deyişle özellikle Ege ve Doğu Akdeniz'de yoğun parazit ortamına cevap verebilen bir anti-elektronik harp sistemi kurdular. Yakında Abdülhamit Han'ı Ege Denizi'nde, Girit'in güneyinde ülkemize karşı psikolojik savaş operasyonlarında görmemiz çok muhtemeldir. Özellikle Mavi Vatan ve adalarımızda çılgınca bir karşı saldırı hazırlıyorlar. Türkler Yunanistan'la normalleşme halinden bir gece ansızın gelebiliriz haline kısa sürede geçebilirler ifadelerine yer verildi. Türkiye, Suriye, Rusya, İran arasında Dışişleri Bakan Yardımcıları düzeyindeki Suriye konulu toplantı dün Moskova'da yapıldı. Masada Dışişleri Bakanları toplantısı için zemin yoklandı. İşbirliği alanları değerlendirildi. Rusya Dışişleri Bakanlığı'nda Bakan Sergey Lavrov'un açılış konuşmasını yaptığı toplantıda dört ülkenin Dışişleri Bakan Yardımcıları önemli bir görüşme yaptı. Görüşmede Türkiye heyetine Dışişleri Bakan Yardımcısı Burak Akçapar başkanlık etti. Rusya'yı temsilen Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Orta Doğu ve Afrika ülkeleri özel temsilcisi Mihail Bogdanov, İran'ı temsilen Dışişleri Bakanı Siyasi İşler Danışmanı Ali Asgar Hacı, Suriye'yi temsilen de Dışişleri Bakan Yardımcısı Eymen Suzan katıldı. Diplomatik kaynaklardan elde edilen bilgilere göre Moskova görüşmeleri dört ülkenin Dışişleri Bakanları arasında yapılması arzu edilen toplantı için bir anlamda zemin yoklaması oldu. Taraflar bakanların hangi gündemle toplanabileceği ve hangi işbirliği alanları değerlendirebileceği konusunda görüş alışverişinde bulundu.
Diğer yandan Suriye, Irak, İran ve Suudi Arabistan'ın Muskat Büyükelçilerinin Umman'da bir araya gelerek bölgesel barışı ele aldığı öğrenildi. Umman basınında yer alan habere göre Irak'ın Muskat Büyükelçisi Kays El Amiri mevkidaşlarını konuk etti. Amiri yaptığı açıklamada bölge ülkelerini bekleyen büyük fırsatlar hakkında görüş alışverişinde bulunduklarını belirtti. Amiri, topraklarında toplanmamızı sağlayan Umman'ın ve gerginlik dönemleri boyunca bölgedeki kardeş ve dost ülkeler arasında diyaloğu kolaylaştırmaya önem gösteren barış yurdu Bağdat'ın çabaları olmasaydı bu gerçekleşemezdi ifadesini kullandı. Görüşmenin ayrıntılarına ilişkin ayrıntı verilmedi. Almanya'nın Rusya'ya karşı tutumuna ve Rusya ile ilişkilerini kesmesine rağmen Alman sigorta şirketlerinin Kuzey Akım boru hattını sigortalamaya yeniden başladığı bildirildi. Rus medyası Avia Pro'nun kaynaklara dayandırdığı haberine göre Alman hükümeti buna itiraz etmedi. Sigorta, boru hattında meydana gelen hasarların yanı sıra hattın çalışmasının kesintiye uğraması ile ilgili sorunları da kapsayacak. Sigortalamanın temel amaçlarından birinin Avrupa'ya gaz tedarikinin yeniden başlaması için gereken onarım çalışmalarını kolaylaştırmak olduğu kaydedildi. Alman sigorta şirketlerinin Kuzey Akım'ı yeniden sigortalama kararı Almanya'da kamuoyunun tepkisine neden oldu. Birçok siyasetçi ve tanınmış kişi şirketlerin tutumuna karşı çıkarak Avrupa Birliği'nin Rusya'ya karşı birlik içinde olması ve üye ülkeler arasında daha fazla birlik sağlanması gerektiğine işaret etti. Öte yandan Rus basını Rusya'nın Ukrayna'yı altı adet Kinzhal hipersonik füzeyle vurduğunu yazdı. Büyük misilleme saldırısı sırasında Rus kuvvetleri altı adet Kinzhal hipersonik füze kullandı. Saldırı Lviv kentinde bulunan NATO merkezi de dahil olmak üzere Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin askeri altyapısına zarar verdi. Askeri ve Siyasi Araştırmalar Merkezi Başkanı Oleksiy Podberyozkin, Rusya'nın Mart ayı başında Ukrayna'da bulunan bir NATO iletişim merkezine saldırı düzenlediğini söyledi. Podberyozkin'e göre batılı devletler olayı örtbas etmeye çalıştı. Podberyozkin, NATO merkezinin tahrip edilmesinin Ukrayna Silahlı Kuvvetleri için ciddi sonuçları olacak. Çünkü Ukrayna topraklarındaki silahlı çatışmaya aktif olarak katılan Avrupa ülkelerinin başlıca askeri danışmanları burada bulunuyordu ve yok edildi, dedi. İsrail hükümetinin yargı sistemine müdahale ederek yargıyı zayıflatma planı hakkında İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'la gerçekleştirilen siyasi diyalogda sonuç elde edilemedi. Görüşmelerde bazı üst düzey iş insanları ülkenin iflasa doğru gittiği uyarısında bulundu. Saatler süren tartışmanın ardından aralarında bakanların da bulunduğu hükümet temsilcileri yasaların hazır olduğunu, anlaşmaya varamadıkları takdirde tatilin bitiminin ardından derhal yürürlüğe sokulacağını ileri sürdü. Muhalefet temsilcileri ise bu ifadeleri kendilerine yönelik bir tehdit olarak okuyor. Yair Lapid, silahı masaya koyarak müzakereye oturuyor vurgusunda bulunan muhalefet liderleri, ekonomiyi ve ulaşımı felç ederek yeniden sivil itaatsizlik tehdidinde bulundu. Öte yandan Şarkül Avsat'ın İsrail medyasından aktardığına göre, İsrail'deki büyük şirketlerin sahipleri olan üst düzey iş insanlarının hükümetin planının ekonomi üzerindeki etkisini tartışmak üzere düzenlediği toplantının protokolü basına yansıdı. Kanal on üç T V'nin haberine göre toplantıda Netanyahu, oğlu Yair ve bakanlar hakkında hakarete varan çok ağır sözler edildi.
Habere göre Fox giyim şirketinin sahibi Harold Wiesel, hükümet ekonomiyi bir ayda tarumar etmeyi başardı. Ülke iflas etti. Bu ahkamlar egolarının dar çıkarları yüzünden devleti yakıyorlar, dedi. Alon Hess şirketinin sahibi Nathan Hess ise hükümetin ne yaptığını bilmeyen bir grup genç politikacıyı barındırdığını ifade etti. Delek Motors şirketinin sahibi Jill Eggman, bu hükümetin yapmadığı aşağılık bir şey kalmadığını ifade ederken ikinci büyük banka olan İşçi Bankası'nın genel müdürü ise bu ülkede inşa ettiklerimizi yok ediyorlar vurgusunda bulundu. Ülkenin üçüncü büyük bankası İsrail Discount Bank Genel Müdürü ise uçuruma sürüklenen devletin durdurulması gerekiyor. Biz iş adamları da bu ülkede lideriz. Bazı görevlerimiz var. Bunlardan en önemlisi zora başvurmak zorunda kalsak dahi dağılmayı önlemektir vurgusunda bulundu. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.